Ride or die, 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 ride or die. Cold, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, C J Ike, now I gotta ride or die.
Kimler şey inadından içeceksin. Bir kadınla değil bir kadınla çizeceksin. Zirvedeydim kum çıkardım bilemezsin. Geldiğim yerin adını bile bilemezsin.
Selam millet, ben xvezzy ve bugün arkadaşlar sizlerle birlikte yeni bir videoyla karşınızdayım ve bugün arkadaşlar çok güzel bir video çekiyoruz ee, ve yanımda bugün Discord'dan beş arkadaşımız var. Bugün çok güzel bir içerik yapacağız. Ee, içeriğimizden bahsedecek olursak beş arkadaşı yanıma aldım ve beş arkadaşla V S atacağım ee, ve iki olan kazanacak. Arena P V P'deyiz, sonoyuncu sunucusundayız ve kazanan arkadaşa on R C'lik bir kod vereceğim. Eğer beşi de kazanırsa beşine de e, teker teker on R C vereceğim, yani toplamda elli R C. E, ve böyle videoların daha çok gelmesi için videoyu da beğenmeyi unutmayın. Kaç like istiyorsunuz bu arada? Chat'e yazın. Birazdan da mikrofonlarını açacağım tek tek. E, kaç like gelir? bin mi? yirmi iki bin mi? on bin mi? Siz benim hiç <laughs> kanalıma girmediniz herhalde. <laughs> E, neyse bu arada e, öncelikle şunu da söylemek istiyorum. Bu videoyu çekmemde bana yardımcı olan Erinay abiye ve e, sonoyuncu yetkililerine gerçekten çok teşekkür ediyorum. Neyse arkadaşlar hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi ilk e, eli Ausi ile atıyoruz. Ausi değil mi? Yanlış okumuyorum.
Efendim aynen doğru.
Tamam, nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Kendine güveniyor musun?
E işte.
Bu arada arkadaşlar bu videoya belki bir kod saklayabilirim. S C kodu. Ee, tam bilmiyorum. Eğer sakladıysam zaten yazarım bu arada. İyi vurdun bana. Oh! Evet, ilk eli aldın. Çok kötü orada yandım. Ama zaten canım da azdı.
Aynen.
Helal olsun. Yineden nasıl atacağım? Ha, şöyle yine aynı komutu yazdığımızda atabiliyorum. Kendinden bahset biraz istiyorsan.
Yani ben <laughs> normalde oynuyordum, öyle giriyordum. Baktım sen Discord'da bir şey çekiliş falan bir şey yazmışsın. Ben de geldim. Öyle katıldım.
Yani pek bilmiyordun herhalde böyle şey olduğunu.
Ne? Aynen.
Hiç duyuruları okumamış. Öyle. Ee, bu arada bir şey daha söylemek istiyorum arkadaşlar. Ee, bu tarz videoları söylemiştim, tamam, ben bunu söylemiştim. Doğru, of of of, oyunum çok kötü laga girdi. Şunu yiyelim. Ee, ve elim ısınık değil ama zaten benim amacım sizlere S C vermek. Kaybetmem aslında iyi ama yine de güzel bir fight dönmesi için vuruyorum. Böyle sanki düşmanıma vuruyormuş gibi, hakkını helal et ve aldın. Evet. on S C'yi ilk arkadaşa verdik. Ne düşünüyorsun?
Hiç vallahi bilmiyorum. İlk defa sonoyuncuda R C, S C alacağım.
Oo, on S C artık güle güle kullanırsın.
Teşekkür ederim.
Tamam, helal olsun. O zaman diğer arkadaşa geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci partla karşınızdayım. Şimdi karşımda Brave var. Bakalım Brave ile vs atacağız. Brave hoş geldin.
Hoş
Evet, hoş bulduk. Ee, arkadaşlar bu arada hani eli üç el yaptık. Çok ani bir kararla oldu. Ee, çünkü sanki iki şey az geldi. Hani iki olan kazanması bayağı az geldi. üç olan kazansın bu yüzden dedik. Daha doğrusu ben dedim ve kabul etti sağ olsun Brave.
lan ben
Şöyle. Şöyle yani e, Brave bu sefer kesmem lazım seni, yoksa beni sonoyuncu vallahi kovar buradan. <laughs> Haberin olsun. Sonoyuncu soymuş oluruz.
dur kesersin zaten.
E, bu kodları da hani sonoyuncu karşılıyor. Onlara da teşekkür ederim. Brave kendinden bahset istiyorsan sen de biraz. YouTube kanalın var mı vesaire.
Ee, benim adım Hamza.
YouTube kanalın var mı?
YouTube kanalım var. Ee, söyleyeyim mi yoksa?
Tabii söyleyebilirsin.
Ee, YouTube kanalımın adı Brave Pink yazarsanız çıkabilir. Hadi be.
Evet.
Ee, Brave Pink yazarsanız çıkar. on beş yaşındayım.
Biraz herhalde internetinde lag var.
Herhalde aynen sesin gelmedi biraz.
Ha tamam, nerelisin?
Neyse. Ben Trabzonluyum.
Trabzonlusun. Nerede yaşıyorsun?
Evet. Yomra'da oturuyorum.
Yonga, ora nere?
Trabzon Yomra.
Ha.
Bir ilçesi Trabzon'un.
Hadi bakalım Trabzonlular <laughs> şöyle. Trabzonlular da böyle kendini belli ederse mutlu oluruz. Bakalım.
Yoruma, yoruma Trabzon spam.
Trabzonspor. Ha bak kaçma gel. Ya da kafana göre.
<laughs> Korkuyorum. Oo.
Önemli olan eğlenmek.
E, doğru.
İstiyorsan Gapple yeseydin keşke. E, bir el daha atalım hemen. Şöyle ben çıkayım. Hoppa. Şöyle girelim. Ee, evet. Peki e, beni ne zamandır takip ediyorsun? Bak bu da benim sorum hani.
E, seni ne zamandır tanıyorum? YouTube e, seni bana önerdiğinden beri. Önerdiği videon da şuydu. YouTube'dan ne kadar kazanıyorum?
Ana en kötü video önermiş ya.
<laughs> İşte onu önermişti. Ben de onu şey yapıyorum. Ondan geldim, katıldım. Discord sunucuna falan katıldım böyle. Zaten en çok aktif olduğum sunucu senin sunucun.
Hmm. İyi oldu o zaman videona gelmem. Ben zaten hiç Discord'da aktif değilim. Öyle bir olay olduğunda giriyorum. Neyse geldiğin için teşekkür ederim sana da.
Bir şey diyeyim.
Ee, evet.
İyi videolar.
Üçüncü kişiyi de alalım ve devam edelim. Evet arkadaşlar, üçüncü partla karşınızdayım ve yanımda Turan var. Hoş geldin.
Turan değil yalnız. <laughs>
Ee, Turan değil mi? Ne?
Sertaç.
He, Sertaç. E, Discord'daki ismin Turan ya, öyle okudum direkt.
Yo tag ya o.
Ha tag mı? Tamam. Hoş geldin Sertaç.
Bulduk. Yani biraz
O bayağı yakmaya çalışıyor.
Valla PvP'nin iyi gibi geldi bana böyle konuşmandan falan. Tam PvP'ci şeyim var, havam var. O bir de böyle oyuna konsantre oluyor.
Şu an o
Hop.
ama olmadı böyle. <laughs>
Bakalım, e, peki on S C'yi kazanmak istiyor musun? Oynuyor musun sonoyuncuda?
Ya isterim tabii de ne yapacağım bilmiyorum.
Kendine bir ne alabilirsin? Bir kanat, pelerin, bilmiyorum V I P fiyatlarını.
Ben kendim yaptım ben olur.
Bu bayağı kötü oldu yalnız. Seni şöyle kesmek zorundayım. Yoksa sonoyuncu valla batar benim yüzümden. Hemen şöyle yiyelim. E, bu arada nerelisin?
Ben Kütahyalıyım.
Vesaire. Şu an bayağı konsantre oluyor bu arada.
Hayır, kestim.
Helal be. Evet.
Kestim.
Çok güzel kesti. Ha şey yine de atayım düelini. Ee, evet nerelisin? Bayağı bir konsantre oldum böyle oyuna.
Yani ben ya oynarken pek jitter click yaptığımdan konuşamıyorum. Kütahyalıyım.
Nereli? Kütahya.
Evet, Kütahya.
Oo iyi bakalım. E, kesebilecek misin beni? Alabilecek misin on S C'yi?
Umarım alacağım.
İnşallah hemen şöyle. Kaçıncısın? üç değil mi?
Nerede?
Ee, bu şimdi sırayla alıyoruz ya.
Ya ben üçüncüyüm.
Tamam yanlış saymamışım. Evet şimdi bu ele alan kazanıyor mu?
Aynen böyle alan kazanıyor.
İnşallah yanlış yok. üç olan kazanıyor. Pardon tamam.
Evet, üç olan kazanıyor.
Bir tane daha el var bundan sonra. Peki beni ne zamandır takip ediyorsun?
Bir dokuz ay oldu.
dokuz ay. Oo bayağı eskisin.
Eski. Evet, eski biraz.
Bak işte P V P'cisin. Ben hissetmiştim ya. Biliyordum ya. Şöyle jitter kliksiz bir oynamayı deneyeceğim diyeceğim de olmuyor.
Şu an oynayamıyorum. Terledim çünkü deminden beri ısınacağım diye.
Oo güzel rekt. Ee, evet. <laughs> Evet.
İyiydi.
Şimdi şöyle bir el daha atıyoruz. Ha, pardon. Aynen bir el daha atıyoruz. E, böyle alırsan iki defa vardı yanlış attım.
Aynen.
Bir dakika kabul etme. Ettin mi? Ha, e, etmedin.
Etmedim.
Tamam yineden attım. Yanlışlıkla portion attım. Bakalım. E, bu eli alırsam yine bir elde atıyoruz ama alırsam bitiyor.
Hı hı, tamam.
Kazanabileceksin. İnanıyorsun.
Umuyorum, terledim şu an.
Tamam inşallah. Şöyle girelim bakalım.
Oturduğum yerde
Bir, bir rekt, bir rekt. Ne olur.
yedim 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 yedim.
Evet.
Öldüm.
E, geldiğin için teşekkür ederim.
Rica ederim.
Evet arkadaşlar hemen dördüncü kişiye geçelim. Evet arkadaşlar dördüncü partla karşınızdayım ve karşımda Arda var. Eski yetkilim. on K pekimi yapan Arda. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Arda'ya da bir sözüm vardı artık. Aldık bakalım Arda seni. Nasıl oynayacaksın? Oo Arda direkt daldı. Arda.
Hop şöyle. Ee, arkadaşlar on K pekimi Arda yapmıştı. Arda çok uğraştın mı? Ha?
Efendim? Ee, aşırı da değil yani. <laughs>
Ayıp ya. Yani deseydim burada aşırı uğraştım keşke. Ya ama güzel yani. Gerçekten ellerine sağlık Arda. Şu an pekim peki kaç indirildi sence?
Ben en son baktığımda sekiz yüz falandı.
sekiz yüz. Hmm, doğru bildiğin gibi bir tık. bin beş yüz indirildi yanlış bilmiyorsam. bin beş yüz diye hatırlıyorum. Ve evet, ilk kere aldım bakalım ama hiçbir şey belli olmaz. E, istiyorsan kendinden bahset, nerelisin? YouTube kanalın var mı?
Şey, ben yurt dışında doğdum. Ee,
Yurt dışında doğdun, neresi?
Almanya.
Almanya'da doğdun. O zaman çifte vatandaşsın herhalde.
Yani öyle de diyebiliriz.
Oo, çok iyi ya. Yurt dışına çok kolay gidebiliyorsun o zaman.
Hı hı.
Vay. E, peki nerede yaşıyorsun? Türkiye'de mi?
Evet.
Ben yerinde olsam hiç yani Almanya'da yaşardım. Bir dakika. Hop.
Sağ ol.
Arda özür dilerim ama vallahi sonoyuncunun batmaması için çalışıyorum, yetkililer görüyorsunuz. Ee, şöyle hemen yiyelim. Ee, peki beni ne zamandır takip ediyorsun diyeceğim ama bayağı eskisin zaten.
sekiz yüz ya ben sekiz yüzlü abonelerden falan seni tanıyorum.
Evet. Ee, bir de senin çok yakın bir arkadaşın vardı. Arda Relax.
Relax.
Ar- hala arkadaş mısınız?
Evet.
Ona da o zaman buradan selam. En son biz de onunla C S'ye giriyorduk.
Ha, biliyorum, o bire bana artistik taslıyor.
Oo Arda bak görüyorsun. <laughs> Şöyle alabilir misin peki beni?
Pek sanmıyorum ya. Cep can dolduruyor gibi hissetmiyorum.
Yani neden sanmıyorsun? Allah, artık alabilirsen helal olsun. Hop. Aslında bana helal olsun seni alırsam ama. Şu an hangi tekstür peki kullanıyorsun?
Bu son el mi bu arada? Ya ben sonoyuncuda aşırı fazla oynamadığım için bir tane pek var, onu kullanıyorum.
X yüz on K pek.
Tabii ki.
De hayır mı?
Tabii ki dedim.
O tabii ki. Aha arkadaşlar bizim tekstür peki kullanıyormuş. Teşekkür ederim Arda. Bakalım bu bunu kazanabilecek misin?
Ha,
Kabul et.
e, atmıyorum. Şu an duel isteğim bulunmuyor diyor.
Bir dakika yine de atalım sana, attım. Evet böyle efendim.
Ben yenersem uzayacak mı? Ben yenersem uzayacak mı şimdi?
Aynen, yenersen uzar ama yenemezsen biter.
O zaman biraz oynayalım.
Ee, bu arada arkadaşlar böyle bir pelerinim var. Güzel olmuş bu. Kanat da var aslında ama kanatı pek beğenmedim. Kanatla pelerin pek hoş durmuyor.
Ee, bir de istediğim kanatta yoktu. Böyle yeşil bir şey istiyordum. Renk değiştirme varmış ama çok açık geldi bana rengi. O yüzden pelerinler çok güzeldi. Minecraft pelerini vardı ve evet Arda. Ee, katıldığın için çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, hemen beşinci kişiyi alalım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. beşinci kişiyi de aldık. Yanımda Yakup var. Hoş geldin Yakup.
Hoş bulduk.
Bakalım kim kazanacak? Hemen hop şöyle gidelim. Yakup, kendine güveniyor musun?
Biraz.
Biraz. Oo arkadaşlar. Ee, Yakup. Evet ilkel ama bak belli olmaz yani, bir an böyle beni alma şansım var. Ee, Yakup nerelisin? Biraz kendinden bahset istiyorsan.
Ben Tokatlıyım.
Tokat. Oo. Evet, Tokat'ta mı yaşıyorsun?
Yine Çat İstanbul'un Çatalca ilçesinde yaşıyorum.
Oo, İstanbul. Peki e, oyun fuarları oluyor. Geliyor musun oraya?
Evet.
Ee, arkadaşlar ben bu yaz gelmeyi düşünüyorum. Facecam çekeceğim bildiğiniz üzere. Oradan da oraya gelebilirim. Ee, çünkü bildiğiniz üzere yurt dışına gideceğim. Yurt dışından da İstanbul'a aktarmalı gittiğim için İstanbul'da kalma şeyim olabilir. Ve kalırsam da gitmeyi düşünüyorum. Evet. Bak comeback atabilirsin. Eğer beni şu an alırsan comeback olur.
Ay, yanlış yazdım.
Bakalım bunu alabileceksin. Bak sana güveniyorum şu an. Ben senden yanayım ama arkadaşlar maalesef oynamak zorundayım. Yoksa eğlencesi olmaz. Hani herkese eşit şekilde oynuyorum ama. Bakalım ilk arkadaş almıştı. Oo, kendine pusu kurdu. Bakalım.
Ben okta iyiyim.
Oo, okta iyisin. O zaman sana yaklaşmam lazım okta iyiysen. Git bakalım Gapple'ını ye. Hit ye ama bak. Canım bayağı az.
Tamam, tamam. Ah be.
Aga be, hakkını helal et.
Allah helal olsun.
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Böyle videolar için videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay. Bakıyorum. Geldi, tamam. Ee, arkadaşlar <laughs> bunu videoya atıyorum hani inanmanız için. Sana attım şu an kodu.
Aldım kodu.
Tamam, onu yapıştır. on S C olması lazım.
Şu an videoda mısın?
Aynen. İnşallah çalışır. Yanlış hani deneyemiyoruz.
Bozduruyorum.
Bozdur.
Bozdurdum. on S C kazandın yazıyor.
Evet, hayırlı olsun.
Oo.
Ne alacaksın?
Bilmiyorum ya. on S C'de ekler V I P alırım büyük ihtimalle.
Hmm, tamam o zaman sana hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.
Bay bay.
I ain't falling this time, you would have to burn me down. Reaching up from the ground, trying to not think about you. Whilst you're in my mind, screaming loud. Still so lost, scared to find reasons to not be without you.